Yok.
Özellikle Ramazan aylarında bu tür iftarların verilmesi, işte kırgınlıklar, sıkıntıların giderilmesi için, insanların birbirine bir araya gelmesi için her Ramazan aylarında bu tür gelenek haline getirip düzenlemeye çalışıyoruz. Özellikle kıymetli ve değerli basınımızın aracıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza da aile olarak şahsım ve köy adına teşekkür ve selamlarımı iletiyorum. Kendisi de inşallah bir zamanda burada ağırlanmak isteriz. Aynı zamanda Sayın Valimiz, çok kıymetli ve çok değerli Valimiz Münir Karaloğlu Bey Efendi'ye bu güzel günümüze teşrif etmelerinden dolayı kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Ayrıyeten Sayın Valimizi gerçekten insanların derdiyle, sorunlarıyla, sıkıntılarıyla paylaşan bir valimizdir. Takdire şayan Sayın Valimiz ve Bismil Kaymakamımız da aynı şekilde Sayın Valimizi takip ederek güzel şekilde vatandaşla haşır neşir olup vatandaşlarımızın sorun ve sıkıntılarını dinleyerek ve basın aracılığıyla hem size ayrıyeten şunu da arz etmek istiyorum. Bizim Sur Kaymakamımız Abdullah Çiftçi Beyefendi'ye, kendisi de halkla, halkımızla, Diyarbakır'ımızla ilgili üzerlerine düşen, baştan Sayın Valim olmak üzere üzerlerine düşen canla başla mesaini harcayan, Diyarbakır'ımızı, ilçelerimizi belli bir konuma getiren, çalışan kıymetli bürokratlarımız vardır. Ve basın aracılığımızla da tüm değerli misafirlerimize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii ki bu tür etkinlikler işte insanlar arasında fakiri, zengini ayırtmadan bir araya gelip kırgınların giderilmesi için çok güzel bir duygu. Allah hepsinden razı olsun. Bizleri şereflendirdiler. Bizler mutlu olduk. Çok teşekkür ediyorum size ve değerli, tahminimce yani 5000 kişi, 3000-5000 arası tahminimce. Yani çünkü ayrı gayri etmedik. Saymadık da ama öyle tahmin.